Selam arkadaşlar, neredeyiz? Selam Toprak, selam Doğa Nil. Ee, neredeyiz? Ee, Beylikdüzü'nde Magic World'e geldik. Burası First Avenue A V M'nin içerisinde. Hazır mısınız? İçeri bakalım mı neler var? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Hadi Doğa Nil, hadi içeri girelim artık. Açın kapıyı. Büyülü bir dünyaya hoş geldiniz. İtiniz, itiniz diyor, itiniz. Girin bakalım. Evet, Magic World'e girdik. İnanılmaz oyuncaklar var. Hepsini sırayla size tanıtacağız. Ne oldu yani şimdi? Gördüğünüz üzere Sonic onları aldı götürüyor. Sonic'le nereye gidiyorsunuz Sonic'le? Ha? Evet, Magic World çok büyülü bir dünya. Bakalım içeride neler var. Denizciğim, neler var içeride acaba, bakalım mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım Toprak, etrafa bir bakınalım. İlk turumuza başladık. Hadi bakalım nereye giriyoruz Toprak, Doğa Nil? Evet. Aa, işte aradığımız kaydıraklar bunlar çocuklar.
Amazing.
Bunlarla kayabiliyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Bunu alıp buradan, buradan alacaksın. Toprak buradan alacaksın.
Buradan çıkartıyor.
Doğa sen de.
Toprak buradan çıkartıyor. Hadi bakalım nasıl olacak?
Bakalım yukarı çıktılar.
Götürün bakalım.
Toprak şimdi Doğa'yı ittirecek ve Doğa geliyor, geliyor, geldi. Harikasınız. Hadi bakalım diğer şeylere bakmaya devam edelim. Bunlar çok eğlenceliymiş. Evet, şimdi e, arımaya oldu bizimkiler. <laughs> Görüyorsunuz. Nasıl? Eğlenceli mi? <laughs> Doğa düşüyor, düşüyor.
Düşüyor.
Görüyorsunuz burası ekstra ekstra eğlenceli. Bunları buradan alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz Doğa? <laughs> Ne yapıyorsunuz? He? Oradan da kayabiliyorsunuz. Evet, hadi kayın bakalım. İçine girip kayıyorsun.
Bunda kurallar yok.
Hadi Toprak sen kay, biz görelim o zaman. Toprak kaysın, biz de görelim. Hadi gel. Doğa bir dakika gitme, gel. Uuu! Toprak harikaydı. Ben Doğa'yı göremiyorum. Doğa nerede? Gören var mı? Gören var mı? Gören var mı? Toprak sen?
Yok, görmüyorum. Çok derin.
Aa, toprağı da göremiyorum. Nerede? Gömelim şunu da. Nerede bu toprak? Hadi bakalım gidelim bakalım içeriden neler varmış. İki katlıymış burası. Böyle bir yolumuz var. Doğa buradan gidiyoruz.
Daha ilk burada.
Doğa buradan, yol buradan gidiyor. Hadi bakalım hep beraber çıkalım. Hadi. Mecbur ben de çıkıyorum çocuklar. Devam edelim. Evet. Ne? Bu yol bizi nereye götürüyor acaba Doğa Nil?
Bir kaysana toprak.
Ha, çok korkuyorum. Nereye gidiyoruz? Ama çok heyecanlı. <laughs> Hadi bakalım. O yol böyle bir kaydırağa çıktı.
Allah daha da
Hadi gelin. Gelsenize. Gelsenize. Çabuk gelin.
Gelmeye çalışıyoruz. Gitmiyor.
Gider gider, sal kendini. <laughs> Doğa sen de gel. Doğa biraz tam gelemiyor. Biraz korktu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Çok yüksekten geliyor. Hızlı bir şekilde geliyor. Koşturdu.
Gel hadi gel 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 gel.
Ve şimdi çok daha değişik bir yere geldik. Burada da kapalı. Ay ben kapalı kaydıraklardan hiç kayamıyorum yalnız.
Koştur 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 koştur. Şimdi artık buradan çıkacaklar. Ben buralardan onlarla beraber çıkamam çocuklar. Ne yazık ki size o görüntüleri gösteremeyeceğim. Size bu kadar göstereceğim.
Ben keşke ben alsaydım telefonu.
<laughs> Yok, o kadar uzun şey çekemiyoruz ya aşkım. Hadi hızlı çıkın, ben size kese kese buradan gelişinizi çekerim. Buradan böyle yavaş yavaş gidiyorlar.
Şimdi toprağın yapacağı şeye bakın. Toprak hadi yap bakalım. Görelim bakalım.
Harika. Bombalama diyoruz bunun ismine. Ayna bakacağız. Toprak zipline'la bir gelecek. Hadi gel bakalım nasıl zipline yapıyoruz. Toprak bir, iki, üç. Senden sonra bir de ben yapmak istiyorum. Uuu! Bu harika dostum. Sıra doğada, sıra doğada. Hadi bakalım.
Yardım eder. Hadi bakalım Doğa.
Uuu! Ay <laughs> Doğa çok kötü çarptı. <laughs> Son kez Legolarla oynayarak bitiriyorlar. Çocuklar kanalımıza abone olmayı diyelim mi?
Like ve abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz Toprak. Görüşürüz Doğa Nil. Bye bye.
Denize.
Evet, çok güzel. Magic World. Bu Magic World'ün bir katı bu arada sadece. Aa, zıplama var. Bir de onu zıplayalım bitsin.